Her fırsatta çat kapı ziyaretler yaparak ailelerin misafiri olan Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolakbayrakdar bu sefer önceki dönem Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız ile birlikte iki aileyi ziyaret etti. Hizmetlerle her zaman Kocasinanlıların yanlarında olduklarını vurgulayan Başkan Çolakbayrakdar, Kocasinan'da 7'den 70'e herkesin mutlu olması, özellikle çocukların yüzlerinin gülmesi için hizmet ettiklerini söyledi. Başkan Çolakbayrakdar, önceki dönem Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı ve AK Parti Kayseri Milletvekili Taner Yıldız ile birlikte Yeşil ve Mithat Paşa Mahallesi'nde Kocasinanlıları evlerinde ziyaret ederek hem hayır dualarını aldı hem de gönüllerini fethetti. Özellikle çocuklarla sohbet eden Taner Yıldız ve Başkan Çolakbayrakdar aile fertlerinin yoğun sevgisiyle karşılaştı. Ailelerin taleplerini dinleyen Başkan Çolakbayrakdar her fırsatta aile ziyaretlerini sürdürdüklerinin altını çizerek şu ifadelerde bulundu.
Aleykümselam, buyurun. Ay sizi burada görmek gerçekten çok heyecanlandırdı bizi.
Nasılsınız? Allah razı olsun.
Buyurun başkanım.
Sağ olun.
Estağfurullah.
Hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar, hoş bulduk, sağ olun.
Efendim selamünaleyküm.
Merhaba kızlar.
Televizyonlardan tanıyorlar sizi, şaşırdılar.
Üçüncü kardeşimizin adı ne?
Gel sen burada oturursan.
Sude.
Sude. Ne kadar güzel isimleriniz var sizin böyle.
Pınar, ha, Sude abla herhalde.
Sude de en büyüğümüz.
Maşallah.
Sude abla.
Allah bağışlasın.
Cansu ve
Amin, sağ olun.
Pınar.
Orta.
Pınar. Çok güzel.
Cansu kaça gidiyor?
Kaça gidiyorsun?
4.
4. Peki sen kaça gidiyorsun?
1.
1. Abla kaça gidiyor?
Tabii.
8.
8'e gidiyorsun.
1, 4, 8.
Oo, sen bu yıl sınava gireceksin.
Evet, maalesef ona hazırlanıyoruz.
Neresi hedefi inşallah?
Güzel bir lise tutturmak ilk hedefimiz.
İnşallah.
İnşallah.
Ondan sonra gidişata göre bakacağız işte.
İnşallah.
Hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah.
Buraya yakın Ahmet Eren var. Anadolu Lisesi.
Onu çok istiyoruz aslında. Hani gidişatımız da güzel gidiyor da
Maşallah.
Maşallah.
ikinci döneme bir bakalım.
İnşallah.
Allah nasip kısmet ederse.
Allah muvaffak etsin.
Burada komşuluk yapıyorsun birbirinizin yani
Tam sünnet uygun yaşanıyor.
Müstakil evlerde komşuluk bitmiyor çok şükür. Sizi başımızdan eksik etmesin gerçekten.
ne kadar değerlisiniz. Amin cümlesine.
Hep birlikte.
Bak ne kadar gül gibi böyle kızlar.
Hani
Maşallah.
Maşallah çocuk.
etmesin, iyi ki varsınız. Hani çocuklarımı beni bugün çok mutlu ettiniz gerçekten. Ayaklarınıza sağlık.
Evet.
Evet.
Pınar, sana başarılar diliyoruz.
Çok şükür Allah'a çok şükür.
Allah iyilikler versin.
Allah iyilikler versin.
Allah kolaylık versin.
Sizler de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun, şükürler olsun, bizler deyiz.
Ellere şükür.